Teknoloji Haber kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda Navitech yazılım yükleme nasıl yapılır ve bir önceki videomuzda da Navitech açılmıyor adlı sorunun çözümüyle alakalı bu ikinci bir videomuz, yani birbiriyle bağlantılıdır. E, cihazınız açılmıyorsa e, ya da yazılımsal bir sorunuz varsa ya da yazılımınızı güncellemek istiyorsanız bu makale tam sizlik bir makaledir. E, bu böyle bir makale sanırsam Türkiye sitelerinde e, böyle detaylı bir anlatımı göremeyeceksiniz. Muhakkak e, videonun açıklama alanında ya da yorumlar alanında e, bu bağlantımızı tıklayarak incelemenizi öneriyorum. Teknoloji haberleri nokta tr, andronova nokta net ve teknoloji haberleri nokta net sitelerimizde e, bu konuları işliyoruz. Şimdi Navitech yazılımı kurmadan önce şunu aktarayım. Yazılım sorunu yaşıyorsanız, kendi kendine logo gidip geliyorsa, açılmıyorsa, Smart T V yazısında kalıyorsa ve cihazı kumandadan kapatma açma sorunu çözmüyor. Bu açma kapama işlemi değildir. Kesinlikle fişi çıkarıp takmanız gerekiyor. İşletim sistemleri fiş çıkarıp biraz bekletip takmayla televizyonlarda e, sağlar. Yani örnek televizyonu alıyorsunuz. Elektrik gitmediği sürece ilk aldığınız, açtığınızdan beri işletim sistemi o şekilde çalışıyor. E, ve bir zaman sonra da işletim sistemi sorun çıkarabiliyor, uygulamalar sorunu çalışabiliyor ya da kurduğunuz uygulama uyumsuzluk yapabiliyor. Çeşitli nedenler yazılıma zarar verebiliyor. Onun için hiç olmazsa arada bir de olsa fişi çıkarıp biraz bekletip takın. Yani bu akıllı cihazların hepsinde, telefon, tablet hepsinde bu şekildedir. Telefonunuzu hiç kapanmadan sürekli şarja takıyorsanız bir süre sonra yavaşlama, işte istemsiz e, böyle kendi kendine açılan şeyler, sayfalar görebilirsiniz. Yine aynı şekilde mobil cihazlarınızda da cihazınızı kapatıp açmanızı öneriyorum sistem yeniden başlaması için. Şimdi Navitech'te fişi çıkardık, biraz bekletip taktık. Logoda beş on dakika bekleriz sorunu. Bir daha yeniden başladı. Bir daha bekleriz. Üçüncü tekrarında yine aynı işlemi yapıyorsa yazılım atılacak. Cihazınızın hard reset butonu varsa, fabrika ayarlarına çevirme butonu varsa fiziksel, onunla işlem yapıyoruz. Yoksa bu modelde hemen T V'nin altında bir buton var, onunla işlem yapıyoruz. Öncelikle web sitemizde bu modelin, yani kendi işlem yaptığımız modelin yazılım dosyası var. Örnek olarak indirip kontrol edebilirsiniz. İnternette kendi modelinizle ilgili de araştırabilirsiniz. Bulamazsanız da Navitech müşteri hizmetlerini arayıp yazılım dosyasını talep edebilirsiniz. E, yazılımı indirdiniz, flash belleğe atıyorsunuz. Ama öncelikle bu programı açmanız gerekiyor. Genelde şu an indirdiğiniz WinRAR'lar, yani sıkıştırmış bir halde. Bu sıkıştırılmış dosyaları açıp sonra klasör halindeyken şu şekilde, hemen ek görseli aktarayım. Şu şekilde açılmış hali budur. Bunu bilgisayarınıza atıyorsunuz. Hemen dört tane dosya. Bunu flash belleğinizin ana dizinine atıyorsunuz.
Ee, eğer sıkıştırmış gibi atarsanız bu işlemler yapılmaz. Yani açmanız gerekiyor sıkıştırmış halini. Bilgisayarınıza bu açıp atıyorsunuz. Sonra bunların dört dosyayı da alıp flash belleğinizin ana dizine atıyorsunuz. Öncelikle işlemlere şunu aktarayım. Bizim başımıza gelenle daha önceki videoda anlattım. E, logoda takılıp kalıyor. Açılmıyor. Smart ekranda kalıyor. Biz butonu alttan bulduk. Sonra flash belleği internete indirip yazılımı attık. Hatta servisten istedik. Servisten aldık yazılımı. Müşteri hizmetleri kanalı, hatta yetkili servise ulaştık da aldık. Flash belleğimizi attık ama bir türlü yapamadık. Sonra biz aradık. E, yetkili servis dedi ki bize İstanbul'a göndermemizi istedi. Anakartı ya da televizyonu. Bu bazen anakart kaynaklı olabiliyor. Televizyonu göndermenize gerek yok. Sökebilirseniz, teknik bilginiz varsa anakartı söküp bize gönderin dedi. Dedik teknik bilgimiz var ama yani anakartından emin dedik. Genelde anakarttan olabiliyor eğer yazılım atılamadıysa. Bizim biraz şaşırdık çünkü hiçbir yetki servis bunu söylemez. Yani böyle bir şey istemez. E, garantili olsun ya da ürün garantisiz olsun fark etmez. Ki bu garantili söküp anakartını göndermemizi hiç e, bir yetkili servis istemez. İstendi. Biz de tamam dedik. Ama ondan önce dedik bir bunu e, bulunduğumuz yerde bir servise götürelim. Yetkili servis yoktu ama bu modellere bakan, bu markaya bakan bir servis bulduk. Flash belleğimize programla gittik, anlattık. İşte onlar da e, tamam biz de deneyelim dedi. Onların bilgisayarına programı atladık. Onlar flash belleğini aktardık ve orada da denedik ve oldu. Anladık ki flash belleğimizle alakalı. Ee, ve işlemleri yaparken e, alt tarafta bir buton vardı. O adımları aktaracağız. Bazen onu basılmadığını yani olabiliyor. E, basmadığından dolayı da işlem yapılamayabiliyor. E, alttaki butonu basarak işlemi yapıyorsunuz. E, ancak o butona e, çok bastırırsanız ya da orantısız bir güçle bastırırsanız butonu kırma olasılığınız var ya da aracı aparatı kırma olasılığınız var. Ondan dolayı dikkatli işlem yapmanızı öneriyoruz. Şimdi adımlara gelelim. Öncelikle indirdik yazılımı. Bilgisayarımıza açtık. Sıkıştırmış dosyaları ekranımızda teker teker var. Bunu da e, videomuzun açıklama ve yorum alanına aktaracağız. Şöyle açtık. Bilgisayarımıza bunu attık. Dosya isimleri de bak burada yazılı. Dördüncü maddede. E, sonra flash belleğimizi atıyoruz. İsterseniz direkt buradan flash belleğe atabilirsiniz. İsterseniz bilgisayara atıp oradan flash belleğe gönderebilirsiniz. Flash belleğiniz bilgisayarda Windows kurulumu gibi dosyada kullandıysanız genelde olmayabilir. Çünkü açılış bu seçeneğiyle oynadıysanız büyük ihtimal kurulum işlemi yapamayacaksınız. Saf bir flash belleğe atmanızı öneririm. Yani açılış butonuyla oynanmamış bir flash belleğe atınız. E, flash belleğe aktardıktan sonra televizyon fişini çekin.
Flash belleği televizyona bağlayın. Sonra alttaki butona basılı tutun. Diğer elinizle ya da bir başkası fişi taksın. Ve parmağımızı bırakmıyoruz butona. Şöyle görselde de görünüyorsa nasıl hemen şuraya yaklaştım. Şurada bir mandal var. Oraya basılı tutuyoruz. Ee, fişi taktık basılı tutarken böyle bekliyoruz. Logo geliyor, açılış yazılımı geliyor. Ve bu bekleme sırasında kurulum ekranı, yazılım kurulum ekranı gelecektir. Geldiği an o zaman e, işte yükleme ekranı yüzdelik seçenek çıkacak. Çıktığı zaman parmağınızı bırakabilirsiniz. Yani yazılım ekranı geldiği zaman da bu işlem işte e, cihazın durumuna göre değişecektir. Depolama alanına göre de değişecektir. E, yani cihazın hızlı çalışması depolamayla da alakalı oluyor. Ya da boş alan azsa uzun da sürebiliyor. Bu alanlara da dikkat etmeniz gerekiyor. Onun hakkında bilgi de vereceğim. Yüzdelik ekran başladı e, ve dört beş dakika sürdü. Televizyon kendi kendine yeniden başladı ve smart ekranda yazılı kaldı. Biz buraya geldiği zaman acaba sorun yine sorun mu çıktı diye düşündük. Ama bu ekran böyle birkaç kez gitti geldikten sonra biraz uzun sürdü bu açılış ekranı. Ondan sonra açıldı, biraz daha bekledi. Son adımda yani ikinci ya da üçüncü kez yeniden başladıktan sonra açıldı. Ee, ve cihazımızı kontrol ettiğimizde herhangi bir sorun olmadığını gördük. Ee, bununla ilgili yazılımı da biz internetten hemen hazırlayalım dedik. Başkalarına da bir faydamız dokunsun diye. Ee, ve bu işlemi iki e, parçada, iki makale hazırında, hazırında hazır hale getirdik. Açılış sorunu ve yazılım yükleme adında. Bunu da video halinde de yine aynı şekilde ikiye çevirdik. Ama önemli noktaları şöyle aktarayım. Birincisi o butona dikkat ediyorsunuz. Zarar vermemek için. Ee, cihazınızda eğer serviste konuştuğunuz anakart gönderme ya da cihaz göndermeniz gerekiyor, yani televizyon göndermeniz gerekiyor diyorsa, bulunduğunuz yerde servisi yoksa öncelikle güvenilir bir teknik servise web sitemizdeki bağlantıdan indirdiğiniz yazılımı, eğer sizinki aynı modelse, flash belleğinizi atıp servise götürün. Biz götürdüğümüz zaman onlarda yoktu mesela, bizden aldılar. E, götürün. Onlar da kendileri kullanmak için e, bilgisayarında e, hemen dosya haline ismini verip yarın böyle bir sorun olursa kullanmak için e, yedeklediler. Götürün ve programı verin. Kendi flash belleğini aktarıp orada yapsınlar. Oldu ki belki siz yanlış bir şey yaptınız. Yapamadınız. Programı götürün. Bilmiyorsalar nasıl yapacaklarını makalemizi okutun, gösterin, adımlar teker teker anlatılıyor. Ondan sonra onlar orada işlem yapsın. Teknik bilginiz yoksa, ya bu çok zor bir işlem değil ama az da olsa bir teknik bilgisi istiyor. Yani bunu bir teknik servisin rahat yapacağını düşünüyoruz. Cihazınızda doğru yazılım indirdiğinize emin olun. Ben modelini yazmışım, görüyorsunuz ekranda.
Ee, eğer bu model size uymuyorsa Navitech'i arayın müşteri hizmetlerini. Onlardan ya da servisine ulaşın. Onlar size e, göndersin. İnternetteki herhangi bir paylaşımlara dikkat edin. Bazen virüslü ya da yanlış bir dosya olabiliyor. İndirdikten sonra flash belleğiniz e, açılış butu oynanmışsa o flash belleği denemeyin. Yani onu tekrar çevirmeniz gerekiyor. Ya da başka bir flash bellek ayarlayın. Onu atın, deneyin. E, bunun dışında e, ekran gidip geliyorsa endişelenmeyin. Beklemeniz gerekiyor yazılım sırasında işlemde. Bu yazılım kurmadan önce fişi çıkarıp bekletin bir süre, birkaç dakika. Ondan sonra takıp sonra yine beş on dakika iki üç kez açıp kapamasını bekleyin. Ondan sonra yazılımı atın ki dediğimiz gibi bazen bu işlem sorunu çözüyor. Ee, bunun için yani yazılım atmanız gerekmeyebilir. Fişi çıkarıp biraz beklemeniz yeterli olabiliyor. Ee, olur da bizden yardım almak istiyorsanız sponsorlu numara dediğimiz gibi daha önce videoda ekledik. Biz telefonla hizmet vermiyoruz. Özel işte sponsor numara var. Onlar danışmanlık hizmet veriyor, birebir destek hizmet veriyor. Ee, biz genelde yorumlarla işte ya da videodaki e, yorumlara gerekli yani aktarabileceğiniz bilgi varsa onu aktarıyoruz ama böyle telefonla birebir destek hizmetimiz bulunmuyor.